Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır çekemediğimiz, umarım bugün de başımıza gelmez, çeşitli teknik sıkıntılar sebebiyle çekemediğimiz bir video ile karşınızdayız. Bir video speliyle. Bu video speli, anti-spell'de ne oluyor lan? <laughs> Anti-spell festivali mi? Arkadaşlar Master Duel videosu çekiyoruz. Şu an bayağı spell'e gittim. Olayı ne bunun? Oo, spell yok. Bayağıdır giremiyorum oyuna, gördüğünüz gibi baya baya düştüm aşağıya. Bugün ne oynuyoruz? Tellarknights oynuyoruz. Thumbnail'da böyle güzel bir şekilde yaparız. Yeni thumbnail'ları beğendiyseniz aşağıya yorum yazın. İnsanların gözüne girmek için yapıyoruz bunları. <laughs> Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesi için like atıp abone olup insanlara bizi duyurmayı unutmayın. Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Facebook gruplarımız var, oraya gelmeyi unutmayın. Diyoruz ve oyuna geçiyoruz. Umarım kapanmaz bilgisayar. <laughs> İkinci gidiyorum. Pekala. Biraz kıl bir deste bu arkadaşlar. Bilen bilir belki. Ve bu şekilde oynanmıyor bu deste. Yani. <laughs> Bu şekilde değil yani. Bu değil bu deste. Evet, Kaiju Manju belki bir şey yapardı ama ben de değil değil mi? Neyi bekliyoruz biz şu anda? Bir tanesi kötü olamaz. Sonunda. Oo, onun da eli çok iyi gelmedi sanırım. Denem. Tamam. Çöpten optimal bir el gelmedi videonun ilk düellosu için ama desteği de unuttum sanırım. Evet. 6'ya yapalım. Şu an buradan fazlasını yapamıyoruz.
Saldıracağım ben. Bu arada Kaijum Royal Rare arkadaşlar. Uyandıralım. Fiendish Chain. Artifact Site. Kapalı aşağıda. Stellar Light Deneb bana Altair verdi. Altair de Stellar Knight Deneb eğer ki mezarlığa giderse kendisini çağırıyor yanında. Ama Stellar Knight değil, Tellarknight'lara kilitleniyorum. Atak olarak. End phase. Oo. Sıkıntı. İki maymun birbirine bakıyor. Ne diyorum? Oh, şimdi değil. Bir saldıralım. Main 2'de no. Kalsın.
Bekleyelim.
End phase. Aa, oyunu bize verdi gibi. Umarım yani. <laughs> Canavar gelir de bitirebiliriz. Gem Turtle. Bu ne be? Oh. Troll account mu? Bize mi verdi boşuna benim? Bir de bekliyoruz Allah'ım yarabbim ya.
Allah'ım çok şükür. Tamam, anladım. Bu da normalde şey yapıyordu. Elden bir tane Tellarknight canavarı getiriyordu sahaya geldiğinde ama elimizde olmadığı için o pek çalışmadı tabii ki. Hadi artık ya. Evet, gösteremedim destenin tam olarak ne olduğunu. Bu herif yüzünden. O yüzden umalım bir sonraki duello daha iyi geçsin. Let's go, let's go. Bu arada altta şey yapabilirsiniz. İstediğiniz içerikleri, istediğiniz desteleri, istediğiniz farklı bir şey varsa, konsept de varsa mesela aşağıya yazarsanız onları da göz önünde bulunduruyoruz. Yorumları okuyoruz yani. Ha bak mesela. Rota. Rota'yla Deneb aldım. Vega dedim. Vega ile beraber Deneb geldi. Follow up içinde Deneb'le beraber Altair'i getireceğim. Tellarknight Noah Alpha bayağı iyi aslında. Şu an için öyle yapacağım. Bırakacağım böyle. Altair var zaten elinde. Cloud Dark ve Fiendish Chain gayet güzel işlev sağlıyor. Run. Uzun süre sonra geri döndüğümüz için Ne gidiyor? Fiendish Chain. Fiendish Chain'i de açalım. Set nefresim. Okay. 507. Çok kaliteli desteler yok karşımızda ama en azından destenin ne yaptığını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Renk yükselemediğim için uzun bir süredir bu tarz şeylerle karşı karşıya oluyoruz. Wow. Little. Henüz değil. Call of the Haunted bir tane daha okey. Altı şimdi kullanmayayım ya. Call of the Haunted diyelim.
Fellow executives, it gives me great pleasure to introduce you to the future of law enforcement.
Diyebilir miyiz? Tedious. Ben alt terimlerimde kalmasını istiyorum. Şunları discardladık. Bu şekilde. Ve sahaya Triver geldi.
Triverr sağdaki bütün kartları ele gönderiyor. O yüzden Counter Trap oynuyoruz bu destede. Counter Trap'ler geri döndüğü için aynı şekilde çalışabiliyorlar. <clears throat> Ve efektini aktifleştirerek bir detach ile beraber elden bir random kart mezarlığa gönderebiliyorum. Aynı az önceki gibi. Evet, şimdi bakalım. Gerek yok. Şöyle iki tane set atalım yine. <clears throat>
Buradan.
Stand by main diyor. Peki. Battle Phase. Tamam. 2007. Bekliyoruz. <laughs> Main 2. Ha, intihar etmeye çalışsa olmadı mı acaba? Bundan mı? Bakalım. Ben çalıştırıyorum bunu. Deneb gelsin. Deneb efektiyle de bir Vega daha alalım. Kartımı çektim. Bir Altair daha geldi. Gayet iyi. Elinden bir kart daha yolluyoruz karşıya. Oo, Blue Eyes. Blue Eyes'ı varmış. Niye kullanmadın?
Altair Effect. <laughs> Vega summonlanıyor. Vega Effect. <laughs> Altair summonlanıyor. Tamam. Bir Triverr daha çıkıyor karşımıza. Triverr tekrardan bütün kartları gönderiyor. Ele. <laughs> Bir kart daha discardlatıyoruz. Ve <laughs> aynı trapleri tekrardan koyabiliyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok keyifli bir hesap. Ben gerçekten bayılıyorum. Yani karşımdaki rakip birazcık tamam şey ama düşük elo'da ama destenin neler yapabileceğini görüyorsunuz aşağı yukarı. <laughs> Yani triverlerimin sayısı azalmıyor gördüğünüz gibi. Hala <laughs> ekstra deck'te bir triverim var. Oo. Tamam. Negateleyip bir kart çektim. Triverr mezarlık efekti çalıştı. Batlamyus site'ladım. Batlamyus sahaya geldim. AKA diğer Construct. Triver'e getirmek istiyorum artık. Çünkü oyunu bitirelim değil mi?
Evet. Stellar Knight'lar bu şekilde bir deste arkadaşlar. Birazdan hemen şeyi de gösterelim. Decklist'i de gösterelim. Ne oynuyorum, neden oynuyorum. Tamam. Tamam. Bir Duel Links 2 bu. Valla geçilmez bu şeyleri yapıyorlar ya. Animasyonları yapıyorlar. Çok cool oluyorum ya. Tık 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 geçelim abi işte. Evet, 3 tane Maxx C var destede. Olmazsa olmaz. Bir tane Denier var. Çünkü şey kayıp şu anda. <laughs> Kaybettik. Celestial'ı kaybettiğimiz için. Dasher var. Tekrardan. Ve bir adet Fusion Destiny. Predaplant Verte Anako ile beraber DP'ye çıkmak için. Onun dışında 3 tane Deneb, az önce gördük ne yaptığını. Desteden bir tane Stellar Knight canavarı searchliyor. Altair mezardan getiriyor. Vega elden summonlatıyor. Summonlandığı zaman 2 tane de Unukalhai var elimde. Bu da bir tane Stellar Knight canavarı şey yapıyor. Stellar Knight kartı desteden Graveyard'a atıyor. Onun dışında Stellar Knight kartlarından 3 adet Stellar Nova Alpha var. Güzel bir counter trap bu. Bir tane şeyi gönderip getiriyor sahaya. Ya bir tane sağdan Stellar Knight canavarını feda edip şey yapıyorsun. Spell Trap ya da Monster Effect'ini ekliyorsun. Güzel. DP'nin olmazsa olmazı Artifact Scythe ve iki tane de Artifact Sanctum kullanıyorum. Artifact Sanctum'un güzel bir özelliği de yok olunca da şey yapıyor. Bir tane kart yok ettiriyor bana. Bu da güzel. Bir tane Kaiju koydum. Siz de bu yoksa başka bir Kaiju koyabilirsiniz. Bunun dışında Monster Reborn. Normal spell olarak bir tane <laughs> Reinforcement of the Army var. Herhangi bir <clears throat> Tellarknight canavarı searchliyor, gayet güzel. Tellarknight kartlarının bir tanesi de Stellar Knight Skybridge. Yani çok durumsal aslında kullanımı. Double or Nothing şeyde Utopia Double ve Utopia ile beraber böyle şey yapmak isterseniz. Tabii Beyond da var da. Şeye çıkmak isterseniz, OTK'ye çıkmak isterseniz iki tane Torrential Tribute, Trap destelerinin olmazsa olmazı, iki adet Solemn Judgment, bir diğer Counter Trap'imiz ve Triver'le beraber çok güzel çalışan şeylerimiz, Continuous Trap'lerimiz, Call of the Haunted, Fiendish Chain, Oasis of the Dragon Souls ve Crackdown. Call of the Haunted ve Oasis of the Dragon Souls Monster Reborn'larımız bizim. Fiendish Chain, Negate, Crackdown'da Steal. Direkt canavar, rakibin canavarını çalıyoruz. Triver'la bunların hepsi tekrar elimize geri geliyor ve tekrar tekrar kullanabiliyoruz videoda da görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında ekstra destede neler var? Delteros var. Çok fazla kullandığımı söyleyemem bunu. Removal aslında.
Triverr gerçekten çok seviyorum bu kartı. Az önce de gördüğünüz gibi bounce bütün board'a. Batlamyus tek discard'la ve bir tane detach'la Triverr getirebiliyor. Delteros getirebiliyor. Neydi o? Bunu getiriyor işte. Diamond. <laughs> Diamond'ı getiriyor. Diamond da Negate Dark'sa. Batlamyus'un özelliği de sağdaki her şeyi Dark yaptığı için gayet güzel bir olay oluyor ikisi. Güzel sinerji yaratıyor. Az önce de bahsettim zaten Utopia Beyond'da. Zeus var bir tane. Eksiz destesi olduğu için belki işe yarar. Daha önce kullanmadım Zeus'u. İşime yaramadı yani çok fazla. Artifact Dagda. Artifact Dagda ve Anaconda aslında DP artı şey için. Artifact Site için kullandığım oldu. DP'yi çokça ama Triverr oyunundan daha çok keyif alıyorum. Bu şekilde söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, deste bu şekilde. Yani biraz kör topal da olsa oynanışını da gördük videoda. <clears throat> Alt tarafa başka görmek istediğiniz desteler varsa onları yazın. Onları da şey yapalım, gösterelim sizlere. Ben olmazsam diğer arkadaşlarımız da oynuyor zaten. Onlarda da farklı desteler var. Onlar da çekebilir videoları. Videonun başında da bahsettiğim gibi abone olmayı, like atmayı ve Discord kanallarımızı falan takip etmeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel destek oluyor bize. Kanalımızın büyümesi açısından da. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Introduce you to the future of law enforcement.